Merhabalar, bu videoda SPSS programını kullanarak verilerinizin betimsel istatistiklerini nasıl yapabileceğinizi göstereceğim. Betimsel istatistikler genelde ortalama, standart sapma, minimum, maksimum gibi değerlerden oluşuyor, frekans değerlerinden oluşuyor. Bunları yapabilmek için 3 tane farklı menüyü kullanabilirsiniz. Bu 3 tane menünün birbirinden farklı özellikleri var. Birbirinden farklı seçenekler size sunuyorlar. Şimdi bu 3 farklı menüyü kullanarak betimsel istatistikleri nasıl bulabileceğinizi göstereceğim. Bunun için ilk kullanacağımız menü frekans menüsü. Bunun için Analyze'e geliyoruz, Descriptive Statistics'e geliyoruz ve Frequencies'i seçiyoruz. Bu menüde kullanmak isteyeceğiniz değişkenler süreksiz değişken dediğimiz cinsiyet gibi, medeni hal gibi gruplardan oluşan değişkenler olmalı. Bunun nedeni bu menüde frekansları alabiliyoruz. Yani bir değişkenimizin değerlerinin, alabileceği değerlerinin kaç kişi tarafından işaretlendiğini bu menüde öğrenebiliyoruz. Cinsiyet için örnek vermek gerekirse bu menü sayesinde cinsiyette kadın ve erkeğin kaç kişi tarafından işaretlendiğini, yani verimizde kaç tane kadın kaç tane erkek olduğunu bu menüde öğrenebiliyoruz. Bunun için cinsiyeti ve medeni hali Variables sütununu açacağız, kutusunu açacağız. Ardından OK tıklayacağız hiçbir şeyi seçmeden. Output'ta ilk tablo cinsiyet ve medeni halde kaç tane veri girildiğini gösteriyor. Cinsiyet için 77 katılımcının 77 tanesi veri girmiş, cinsiyetlerini belirtmiş. Medeni hal için ise 2 kişi belirtmemiş. Missing bölümünden bunu görüyoruz. Ama 75 kişi medeni halini ne olduğunu anketimizde belirtmiş. Ardından diğer tablolara geldiğimizde frekans tablosunda katılımcıların kaç tanesinin erkek, kaç tanesinin kadın olduğunu buradan görüyoruz. 44 tane kadın, 33 tane erkek varmış ve toplamda 77 kişi vardı zaten. Ve bunların oranını buradan percent bölümünden görüyoruz. %57.1 kadın, 42.9'u erkekmiş katılımcıların. Valid percent bölümü de eğer değişkenimizde kayıp veri varsa bunu düştükten sonra ki haliyle bu grupların, kadın ve erkek gruplarının oranlarını gösteriyor. Zaten kayıp veri olmadığı için cinsiyette burası tamamen valid percent ile normal percent tıpatıp aynı. Aşağıda medeni hale geldiğimiz zaman bekarım ve ilişkim yok bölümünde değerinde 39 kişinin olduğunu, bekarım ve ilişkim varı işaretleyen 33 kişinin, evli olan 3 kişinin ve toplamda da 75 kişinin bu değişkeni işaretlediğini görüyoruz. 2 kişi de işaretlememişti bu değişkeni. Percent ile valid percent burada biraz farklı. Çünkü burada kayıp veri var. 2 kişi kayıp. Yani 2 kişi bu değişkene işaretleme yapmamış. Bu da bütün ortalamaların, bütün percentage'ların, yüzdeliklerin oranını değiştiriyor. Bekarım ve ilişkim yok için normalde %50.6 iken valid percent %52 oldu. Peki siz bu durumda hangisini kullanmanız lazım? Eğer değişkeninizde missing veri varsa, kayıp veri varsa valid percent'i rapor etmeniz daha iyi olabilir. Cumulative percent de burada da vardı cinsiyette. Bu grupların bekarım ilişkim yok, bekarım ilişkim var ve evlinin katlanarak yüzde tamamlanmasını gösteren bir bölüm. Zaten burası da evliliğe geldiğimiz zaman yüze tamamlanıyor. Yani valid percent'i kullanmak o açıdan da cumulative percent ile aynı olması açısından da iyi olabilir. Şimdi frekans tablosunu gördük. Bu tabloda aslında birçok seçenek de var. Onları seçmedik. Onları şimdi seçerek yapalım. Yine Analyze'e geleceğiz. Descriptive Statistics'e geleceğiz. Frekansa geleceğiz. Bu sefer cinsiyetle medeni hali buradan kaldıracağız. Çünkü cinsiyet ve medeni hal için ortalama ve standart sapma değerlerini bulmanın bir manası yok. Çünkü onların bir anlamı yok. Cinsiyete kadına bir erkeğe iki bile vermiş olsak bu değerler aslında gerçekte bir sayısal kadın ve erkeğin sayısal olarak ayrıldığını, gerçek hayatta ayrıldığını bize ifade etmiyor. Bunları sadece verimizde matematiksel sayılar, değerler olsun diye yapıyoruz. Verimizi işleyebilmek için yapıyoruz. Medeni halde de bekarım ve ilişkim yok, bekarım ve ilişkim var ya da evliye 1, 2, 3 vermiş olsak bile bunlar gerçek değerler değil. Bu 1, 2, 3 arasında ne gerçek bir eşit interval var, aralık var, ne de bunların arasında bir rank var. Yani 1'e verdiğimizle 2'ye verdiğimiz birbirinden ast üst ilişkisine de sahip değil. Yani bunlar gerçek değerler değil. Gerçek hayatta matematiksel değerleri ifade etmiyor. O yüzden cinsiyet ve medeni hal gibi değişkenlerin ortalamasına ve standart sapmasına bakılmaz. Bunları buradan tutup seçip frekans bölümünde sol tarafa attık. Bunları buradan çıkardık. Ortalama ve standart sapma değerlerine bakmak istediğim yaş ve anket sorularımın iki tanesini sadece Variables bölümüne atıyorum. Elimde böyle bir anket vardı. Okula karşı tutumları ölçüyorum. Bunu ben kendim uydurdum. Öğretmenlerimden çok şey öğrendim ve öğretmenlerimi çok severim. Maddelerini biz şu an attık. Tekrar SPSS'e döndüğümüz zaman istatistics'e gidiyoruz. Buradan hangi değerleri istiyorsak onu seçiyoruz. Central Tendency bölümünden mean'i seçebilirsiniz. Median modu da bir seçelim. Yani Dispersion bölümünden standart sapmayı seçip minimum maksimumu seçebilirsiniz. Range'i seçebilirsiniz. Characterize Posterior Distribution bölümünden de skewness ile kurtosis'i seçebilirsiniz. Ardından Continue'ye tıklayalım. Ve bu sefer Display Frequency Tables bölümünü isterseniz kaldırabilirsiniz. Bu çünkü her yaş için, her okul değişkeninin birincisine verilen her değer için kaç kişinin bu değeri verdiğini gösterecek. Ancak bunu tutup yine de merak ediyorsanız bunu da tutup yapabilirsiniz ama normalde bence bunu kaldırın. Biz şimdilik tutacağız. Böylece daha çok veri olsun, daha çok değerlendirme yapalım. Ardından OK'ye tıklayacağız. Ve önce şöyle bir tablo en başta gösteriyor. Bu tablo aslında her şeyi toparlıyor. Yani bu yaş, okul 1 ve okul 2 için olan bütün değerlerin, istatistiksel değerlerin hepsi bu küçücük tablonun içinde var. Yaş için baktığımız zaman ortalamanın 21.97 olduğunu, standart sapmanın da 2.63 olduğunu görüyoruz. Okul 1 için ortalamanın 2.68, standart sapmanın da 3.38 olduğunu görüyoruz. Okul 2 için de ortalamanın 2.72, standart sapmanın 1.39 olduğunu görüyoruz. Skewness yani değişkenimizin Dağılımının ne kadar sağa ya da sola çarpık olduğunu gösteriyor. Burada pozitif bir skewness var bütün değişkenlerimizde. Bu da sola doğru bir yatıklık olduğu anlamına geliyor. Kurtosis de değişkenimizin yine dağılımının ne kadar yüksek ya da ne kadar aynı değerde toplandığını gösteriyor. Yaş için yüksek bir kurtosis değeri var. Bu da yaşta belli başlı değerlerin, belli başlı yaşların çok fazla kişi tarafından işaretlendiğini, seçildiğini gösteriyor. Range'e geldiğimiz zaman range minimumla maksimum değer arasındaki farkı gösteriyor. Zaten burada minimumla maksimum değerleri de görüyoruz. 33 maksimum değermiş yaş için, 17 de minimum değermiş yaş için. 33'ten 17'yi çıkardığımız zaman 16 buluyoruz ve bu da range'i gösteriyor. Okul 1 için de range'imiz 5, okul 2 için de range 4'müş. Yine minimum ve maksimum değerleri de görüyoruz. Burada anketi göstermiştim. 1 ile 6 arasında işaretlenebiliyor. Ancak burada dikkat edersek okul 2 için minimumla maksimum minimum 1 iken maksimumu sadece 5 olarak gösteriyor. Bunun nedeni de şu. Demek ki hiçbir katılımcı 6'yı işaretlememiş bu madde için. O yüzden maksimum değer 5 olarak burada gözüküyor. Ardından frekans tabloları var. Yani frekans tabloları az önce cinsiyet ve medeni hal için bulduğumuz tablonun aynısı. Yani kaç tane kadın kaç tane erkeği cinsiyet için olduğunu bulmuştuk. Burada da yaş için hangi yaşları da kaç tane katılımcımız var onu gösteriyor. Ancak yaş için ya da sürekli değişkenler için bu frekans tabloları çok değerli değil. Çünkü her yaş için kaç tane katılımcının olduğunu hiçbir makalede aslında rapor etmezsiniz. Belki tezlerde rapor edebilirsiniz ama onun haricinde frekans tabloları böyle sürekli değişkenler için, yani matematiksel aralarında matematiksel ilişkisi olan değerleri olan ya da bu okul 1 ölçeğindeki sorular gibi, tabi bu tam interval değil ama interval olan aralıklı ilişkisi olan, ast üst ilişkisi olan değişkenlerde frekans tabloları pek kullanılmaz. Ancak merak edip bakabilirsiniz ya da sizin özel bir durumunuz vardır. O zaman tabii bakabilirsiniz. Buraya geldiğimiz zaman yaş için 19 kişinin 20 yaşında olduğunu görüyoruz. Şu valid tarafındaki koyu yerde yaşları görüyoruz. Frekans tarafında da kaç kişinin bu yaşta olduğunu görüyoruz. Mesela 24 yaşında 8 kişi varmış ve bunların oranlarını percent ve valid percent'te görebiliriz. Bunlar tıpatıp aynı burada çünkü kayıp veri yoktu yaşta. Aşağı indiğimizde de okul 1 için olan değerleri görüyoruz. 2 katılmıyorum seçeneğini 29 kişi seçmiş. En çok bu seçenek seçilmiş. Bu da değişkenimizin modunu aslında oluşturuyor. Okul 2 için de yine 2 en çok seçilen, 2 katılmıyorum en çok seçilen seçenekmiş ve burada da 6 numaralı seçenek hiç seçilmemişti zaten. Burada da görüyoruz 6 hiç seçilmemiş. Yukarıda aslında tanımlamayı unuttum. Birkaç bir şey kalmıştı. Onları da yukarı dönüp tekrar bakalım. Burada ortalama ve standart sapmadan bahsettik ama medyan ve moddan bahsetmedik. Medyan bir değişkenimizin değerleri küçükten büyüğe doğru sıralandığı zaman Ortadaki rakamı, değeri gösteriyor. Yani yaşın ortalama en ortasındaki değer 21'miş. Okul 1 ve okul 2'nin de ortasındaki değerler 2'ymiş. Modsa en çok söylenen değeri gösteriyor. En çok 20 yaşında insan varmış bizim verimizde. Okul 1 ve okul 2'de de en çok seçilen değer 2'ymiş. Standart sapmayı zaten standart sapma dağılımı gösteriyor. Ne kadar değişkenimiz ortalamanın etrafında dağılmış onu gösteriyor. Skewness kurtosis de o dağılım eğrisinin bozukluğunu ya da yapısını bize söyleyen şeyler. Onları birazdan histogram oluşturup daha ayrıntılı anlatacağız, değineceğiz. Şimdi frekans menüsünü kullandık. Bundan sonra Descriptive menüsünü kullanacağız. Tekrar betimsel istatistikleri oradan nasıl yapabileceğinizi ve ne farkı olduğunu oradan göstereceğim. Bunun için Analyze'a geleceğiz. Descriptive Statistics'e geleceğiz ve Descriptives'e geleceğiz. Yine bu menüden de betimsel istatistik yapabilirsiniz. Ancak bu menünün farkı cinsiyet ve medeni hal gibi kategorik ya da süreksiz değişkenleri kullanamamamız. Burada çünkü sadece ortalama ve standart sapma gibi değerlere bakıyoruz. Ama cinsiyet ve medeni halde bunlar anlamsız olduğu için bunları burada kullanmıyoruz. Burada yine yaş ve ölçek değerleri gibi değişkenleri kullanabiliriz. Bunları seçiyoruz. Sağa atıyoruz. Options'a geliyoruz. Burada zaten bayağı bir şey otomatik seçilmiş. İsterseniz kurtosis ve skewness'i de buradan seçip Continue tıklatıp ardından OK'ye tıklayabilirsiniz. Burada frekans tablolarını tabi vermediği için sadece şöyle bir tane tablo verdi. Yine aynı değerler var. Yine yaş için, okul 1, okul 2 için minimum, maksimum değerler, ortalama, standart sapma yine hepsi aynı şekilde burada da veriliyor. Tek farkı bu sefer değişkenlerimiz satırlarda sıralanıyor. Frequencies bölümünden, Frequencies menüsünden yaptığımız zaman değişkenlerimiz sütunlarda toparlanıyordu. Oraya koyuluyordu. Böyle bir fark var. Descriptive menüsü de böyle. Şimdi son bir menüyle daha bunu nasıl yapabileceğinizi ve bu menüde bu istatistikleri, ortalama ve standart sapma gibi bütün istatistikleri nasıl gruplar için ayrı ayrı yapabileceğinizi göstereceğim. Yani kadın ve erkek için nasıl bu istatistikleri ayrı ayrı yapabileceğinizi göstereceğim. Bunun için Analyze'a geliyoruz. Yine Descriptive Statistics ve Explore'a geliyoruz. Şimdi diyelim ki kadın ve erkek için bu değerleri bulmak istiyorduk. Bunun için cinsiyet değişkenini faktör liste atıyoruz. Ve hangi değişkenlerimizin kadın ve erkek için değerlerini, ortalamasını, standart sapması gibi değerlerini bulmak istiyorsak bunları dependent liste atacağız. Ben yaş için ve yine okul 1 ve okul 2 için kadın ve erkek için ayrı ayrı değerleri bulmak istiyorum. Bunları seçip dependent liste atıyorum. Buradan statistics'e gelip hiçbir şey yapmıyorum. Descriptive seçili. Descriptive bana ortalama, standart sapma gibi bütün değerleri otomatik olarak verecek. Continue'ya tıklıyorum. Plots'a geliyorum. Buradan Descriptive bölümünden histogramı seçiyorum. Stem and Leaf'i kaldırabilirim. O büyük ihtimal işinize yaramayacaktır. Ardından normallik testlerini yapmak istiyorsanız mesela şimdi normality plots with testi seçebilirsiniz.
Onu da seçelim. Continue'ye tıklayalım ve OK'ye tıklayalım. SPSS şu an analizimizi çalıştırıyor. Yine Running Examine'dan görebiliriz. Çalıştırdıktan sonra ilk çıkan tabloda yaş değişkenini mesela kaç tane kadın, kaç tane erkek işaretlemiş onu görüyoruz. Okul 1 ve okul 2 içinde kaç tane kadın, kaç tane erkek bu değişkenleri işaretlemiş onu görüyoruz. Ve missing'leri görüyoruz. Aslında verimizde 33 tane erkek var ama bir tanesi yaşı işaretlememiş. Bir dahaki tabloya geldiğimiz zaman bu sefer kadın ve erkek için her değişkenin değerlerini ayrı ayrı görüyoruz. Yaş için baktığımız zaman kadınların ortalama yaşının mean bölümüne geldiğimizde 21.75 olduğunu ve standart sapmasının 2.28 olduğunu görüyoruz. Erkek için ise ortalama yaşının 22.31 olduğunu, standart sapmasının da 3.07 olduğunu yaşta görüyoruz. Okul 1 değişkenine geldiğimizde kadın için ortalama okul 1 değişkeni 2.48'miş. Erkek için ise bu değişken 2.97'ymiş. Peki bu 2.48 ile 2.97 birbirinden farklı mı? Yani kadınlarla erkekler okul 1 maddesinde farklılaşmış mı? Bunu yapabilmek için bağımsız örneklemler t-testi yapmanız gerekiyor. Bunun için de bir video var kanalımda. Sol taraftaki çıkan yerden ulaşabilirsiniz. Yine okul 2 için de kadın ve erkeklerin ayrı ayrı ortalamasını, standart sapmasını, bütün değerlerini buradan görebiliriz. Skewness, kurtosislerini. Devam ettiğimiz zaman Test of Normality var. Normallik testleri var. Bu değişkenler normal dağılmış mı, dağılmamış mı? Bunun için de yine ayrı videom var. Onu da yine sol tarafta çıkan yerden görebilirsiniz. Normallik testlerini nasıl yapabileceği ile ilgili videomu. Devam ettiğimizde histogramları, yani dağılımları gösteren grafikleri görüyoruz. Burada önce for cinsiyet kadın diyor. Yaşın kadınlar için olan dağılımını en başta görüyoruz. Devam edersek bu sefer yine yaşın erkek için olan dağılımını görüyoruz. Biraz daha devam edelim. Normal QQ plots var. Bu yine normallik testi ile alakalı. Bu videoda bunlara çok fazla girmeyeceğim çünkü çok ayrıntılı, ancak bilmeniz gereken şey şu çizgiyi ne kadar takip ederse şu noktalar, değişkenimiz o kadar normal dağılmış anlamına geliyor. Bu kadın için olan QQ plottu. Bu da erkek için olan cinsiyet equals eşittir erkek var. Bu da erkek için olan QQ plot. Okul 1 değişkeni için olan histogramları görüyoruz. Bu kadın için olan okul 1 maddesinin dağılımı. Bu da erkek için olan okul 1 maddesinin dağılımı birbirinden farklı gözüküyor gözle baktığımız zaman. Bunları bu şekilde bulabilirsiniz. Peki bu tabloları nasıl Word'e aktaracaksınız? Bunun için de kanalımda çektiğim bir video var. Ona da sol üst köşeden ulaşabilirsiniz. Ancak bu videoda da hızlıca göstermek gerekirse önce bir tabloya gelelim. Hangi tabloyu aktarmak istiyorsak. Genellikle frekans tablosunu, frekanstan çıkan şu istatistik tablosunu aktarmak iyi olabilir. Bunu aktarabilmek için Word'e sağ tıklıyoruz ve kopyala diyoruz. Ardından Word'e geliyoruz.
Word'e geldiğimiz zaman yapıştır bölümünde yapıştırma seçenekleri var. Burada ilk çıkan seçenek genelde iyi oluyor. Diğer seçenekler biraz bozuk olabilir. Yani en azından gözüme öyle geliyor. O yüzden ilk seçeneği seçip ben burada yapıştırıyorum. APA stilinde yapmak istiyorsanız bunu APA stiline dönüştürmeniz gerekiyor. Tabii bir de buradaki değişken isimlerini düzeltmeniz gerekiyor. Bunu mesela okul tutumlar 1 diyebilirsiniz. Ya da okul tutumlar 1 neyse, şurada neyse öğretmenlerimden çok şey öğrendim. Onu yazabilirsiniz. Buna okul tutumlar 2 diyebiliriz. Yaş zaten Türkçe olduğu için onu burada bırakıyoruz. Tabii İngilizce yazıyorsanız, İngilizce bir teziniz varsa onu age olarak değiştirebilirsiniz. İstatistik bölümünde istatistik yazısını buradan kaldırabiliriz. Ona gerek yok. Bunu seçip satırı sil diyoruz. Ardından şurası gri, onu kaldırmamız gerekiyor. Bütün tabloyu seçiyoruz. Tasarıma geliyoruz. Gölgelendirmeden renk yoku seçersek orasının griliği kalkıyor. Ardından yine APA stiline çevirmek için bütün yine tabloyu seçelim. Ve bütün kenarlıkları önce kaldıralım. Ardından en üstte ve en altta kenarlık koyalım. Ve bir yere daha koymamız gerekiyor. O da şu değişken isimlerinin altına kenarlık koymamız gerekiyor. Onun için orayı seçtikten sonra alt kenarlığı seçelim ve şu an tablomuz tamamen APA stiline dönüşmüş oldu. Sadece belki Times New Roman yapmak isteyebilirsiniz. Buraya geldikten sonra Times New Roman seçelim ve 12'yi seçelim. Times New Roman 12'ye göre dönüşmüş oldu. Buradan büyütüp tekrar ayarlayabiliriz. Dediğim gibi Türkçe olacaksa buraları geçerli ve kayıp veri olarak değiştirebiliriz. Burayı tekrar büyütebiliriz. Buradaki değerlerin de hepsini Türkçe ise eğer ortalama diyerek değiştirebiliriz. Türkçe'de ise tabii bu şekilde bırakabilirsiniz. Yazılar bu arada mavi. Onları da bütün tabloyu seçip buraya gelip otomatiği seçersek hepsini otomatik siyah yapıyor. Betimsel istatistikleri yaptıktan sonra da farklı analizleri yapıp verinizi test etmek istiyorsanız bu konuda da hazırladığım SPSS dersleri adlı video serimi izleyebilirsiniz. Ona da sol üst köşeden yine ulaşabilirsiniz. Ayrıca bu video ile ilgili sormak istediğiniz bir soru varsa onu da videonun altına yazarsanız elimden geldiğince yanıt vermeye çalışırım. Bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basarsanız YouTube tarafından daha üst taraflarda gösterilip sizin gibi ihtiyacı olanların da fayda görmesini sağlayacaktır. Kanalıma da abone olmadıysanız abone olursanız yeni yayınlayacağım videolardan daha hızlı haberdar olabilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Hepinize kolay gelsin. Hoşça kalın.